Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi seraya geldik. Çok heyecanlıyım. Ee, şimdi e, ilk önce siparişlerimi alacağım. Daha sonrasında e, kendi kafama göre bitkiler getireceğim. Bilmiyorum, bütçeme göre işte ayarlamaya çalışacağım. Şimdi akşam üzeri birazcık geç kaldım. Ee, alışverişimi yapayım. Birazcık sizinle turlayalım. Zaten biliyorsunuz serayı. Bitkileri de görün. Aşağı yukarı ne alıyorum ne almıyorum bir bakın. Şöyle harika. Yani yeni de sulama yapmışlar. Harika gözüküyorlar hepsi. Hepsi al beni diyor. Şimdi ilk önce e, listemi yaptım ama tabii ki de ben Deniz'im. Listemi evde unuttum arkadaşlar. <laughs> Kafamda kalanları getireceğim. Fazlasıyla getireceğim. Kızımdan da listeyi yapmasını istedim ama işte bilmiyorum nasıl olacak. Hadi başlayalım. Ben telefonu alayım eşimden. Beraber gezelim. Neler alıyoruz, neler almıyoruz. Çok yakından çekiyorsun. Çirkin çıkacağım. Şöyle. Evet. Neler alacağız, neler almayacağız. Kafamdakilerle başlayayım. En baştaydı. İlk önce unutmadan şu, evet, maymun kuyruğu da isteyen olmuştu. Haworthia cinslerinden isteyen olmuştu. En baştan başlayalım arkadaşlar. Ee, aradığım Coffee Bean. Coffee Bean'i iki arkadaşım çok istediler. Evet, havada karanlık. Şimdi birilerinin adına da seçim yapmak o kadar zormuş ki. Karanlık çıkıyor. Oldukça karanlık çıkıyor. Videomu çok kısa tutacağım arkadaşlar. Öyle hani aklımın dağılmasını, başka şeylere odaklanmak istemiyorum. İlk önce şöyle bir size haber vereyim. Serada olduğumu görün istedim. Ve bundan isteyen bir arkadaşım olmuştu. En güzeli hangisi? Sevgi. En güzeli hangisi? Coffee Bean lazım bana. Kaldırmışsın onu. İki tanecik vardı zaten. Başkasının adına alışveriş yapmak ne kadar zormuş. Şu yavrulu falan bakın arkadaşlar. Şöyle da bir arkadaşımıza gitsin. Ee, Coffee Bean ve Haworthia istenmişti. O Haworthia'dan burada yok. Başka bir yerde sanırım.
Gel. Vallahi güzeller.
Coffee Bean de yok. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Bakın. Çok güzeller.
Hoş geldin.
Hoş bulduk teyzem. Nasılsın?
İyi sağ olasın. Sevgi. Onlar sipariş.
Ya.
Ha, onlar sipariş.
Var mı bunlardan?
Maymun kuyruğu var mı?
Maymun kuyruğu böyle küçük vardır değil mi?
Evet.
Nasıl çöreklendim ama. Hazır. Çok güzel. Kaktüsler hep yeni gelmiş. Sevgi, bu kaktüsler ilk.
Kaktüsler evet şurada e, köşedeler.
Tamam. Şimdi oraya da bakarım. İlk önce aklımda olanları alayım. Unutmadan. Şöyle çok hızlı geçiyorum. Bu sefer hızlandırılmış bir video olacak arkadaşlar. Çünkü kafamın dağılmaması gerekiyor. İstenenleri unutmamam gerekiyor. Ee, bakar mısınız? Freklerin güzelliklerine. Evet. Aynıyumların özel türlerinden de alacağım arkadaşlar. Bu sefer ona bırakmayacağım. Kofubin olmazsa çok üzülürüm. Çünkü çok istedi arkadaşım. Ablam. Onu bulacağım ama. Bakın. Little Gem de var arkadaşlar. Çok güzel. Ha, nerede bulamadım. Heh, şu. Aa, kamera tersime geldi. Heh, Little Gem. Kamera tersime geldi arkadaşlar. Şurada kaktüsler var. Çok güzelsiniz, evet. Ama alamayacağım sizi. Taş kaktüse bakın. Ahtapota bakın arkadaşlar. Ee, kaktüs isteyen arkadaşlarım da var. Onların kaktüslerine de bakacağım ama arkadaşlar yeni gelen bir şey yok sanırım. Bu nedir? Bunu ilk defa görüyorum. Bu nedir? Bakın kaktüsler. Burası hep kaktüs. Şöyle gidelim. Çok hızlı geçiyorum, farkındayım. Ama akşam oldu arkadaşlar. Burası da yedide kapanıyormuş. Saat altı buçuk. Ee, ben aran istenilen hiçbir şey bulamadım. Şundan istenen, isteyen olmuştu. Şu güzeldir. Şu. Şu güzel. Bir saniye. Şunu o arkadaşıma alıyorum. Gösteremiyorum değil mi? Çünkü kamera açısı tersime geldi arkadaşlar. Her zaman tuttuğum gibi değil kamera. Telefon şu anda. Evet, e, ellen isteyen olmuştu. Hatırlıyorum. Kofubin isteyen olmuştu. Kofubin'i bulamadım arkadaşlar. Klavatımlar var. Albert Barnes isteyen çok olmuştu. Panda patisinin, evet, bakalım şöyle, hem vergatalısını isteyen olmuştu hem klasiğini isteyen olmuştu. Şöyle alayım. Şu da güzel.
Panda patisinin iki türünde isteyen olmuştu. Şu şekilde gösteremiyorum. Bunu da alalım. Ee, Momobijini isteyen olmuştu. Ben şimdi arkadaşlar Pulvinata alacağım. Pulvinata da alacağım. E, fanfarı isteyen olmuştu. Evet. Hepsini Allah'a şükür hatırlayabiliyorum. Evet. Şimdi derdim o kofobini bulmak arkadaşlar. Tek derdim kofobini bulmak. Şu e, kaktüsün de özel bir türünü istemişlerdi. Ona bakıyorum. Hiç gözüme çarpmadı burada. Çünkü benim de aradığım bir türdü o. Halk dilinde ejder yumurtası denilen, e, temprokaktüs denilen türden isteyen olmuştu. Ama benim hiç gözüme çarpmamış arkadaşlar. Çarpmadı yani. Çarpmamış diyorum. Evet bakın maymun kuyruğu da burada. Maymun kuyruğu da alalım. Ee, şöyle çok güzel. Şöyle bir tane aldık. Bir tane daha seçelim. Annemin kulakları çın, çınlasın. Her zaman Allah'tan huy isteyeceğine boy isteseydin ya kızım derdi. Evet. Gidelim. Şu türden de isteyen vardı arkadaşlar. Şu kaktüsten de isteyen vardı. Ondan da bulacağız. Tek derdim o arkadaşlarıma kofobin bulabilmek. Ondan sonrası benim için şu Rhipsalis türlerinden de isteyen olmuştu. Arkadaşlar çok karanlık çıkıyor ve hava daha da kararmadan ben videomu sonlandırayım. Ee, istiyordum ki sizinle şöyle doya doya yine sera e, videosu çekeyim ama maalesef ki e, imkanlar doğrultusunda geliyorum. Eşimin e, hiç vakti yok arkadaşlar. Hiç vakti yok. Şuradan da şundan alalım. Bunlar ölümcül dikenler arkadaşlar. Şu güzeldir. İlk önce bitkiyi aldık. Sonra alabiliyorsak saksıya alacağız. Evet. Şöyle dursun. Şöyle. Çok güzel. Gösteremiyorum. Tabii ki ben başka bir yeri çekiyorum. Evet, şu tüller de çok tatlı.
Ben videomu burada durdurayım arkadaşlar. Alışverişimi yapayım. Neler aldım, neler almadım. Evet, ışığı da yaktılar. Sizlere göstereceğim. Ee, böyle şimdi teklemeleri böyle isteğe göre alıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında ben e, kafama göre getireceğim bitkileri böyle çoklu çoklu olarak alacağım. E, kasa kasa alacağım. Yani sadece e, şey değil yani e, siparişleri getirmeyeceğim. Kafama göre güzel türler de getireceğim. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Çiçeğine bir bakın. Hii, harikasın sen. Harikasın. Evet, Fulgens falan da isteyen olmuştu. Ben şunlara bir bakayım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Erken kapatıyorum videoyu. Ben sera videolarını çok seviyorum. Biliyorum ki sizler de seviyorsunuz ama bir dahakine inşallah e, telafi edeceğiz. Şu kaya kaktüsünden de ben istiyorum arkadaşlar. İnşallah bir dahakine telafi edeceğiz. Şimdilik bu kadarlık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Şunu elimden bırakayım. Hoşça kalın da videoyu nasıl kapatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.